Evet, selamlar. Bu benim bu kanalı yüklediğim ilk videom. Aslında bu kanalı ne yaptığımı takip etmek için açıyorum. Genel olarak günlük veya 2 günlük, 3 günlük ne yaptığımı paylaşacağım. Ben bu sınav sürecine yks 2024 için yeni başladım. Daha önceden çalışmıyordum. Düzenli bir çalışmam yoktu. Hatta çalışmam olmadığını bile söyleyebilirim. Bundan sonra motivasyonumu arttırması için böyle bir yol izleyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Devam edebilecek miyim düzenli olarak? İlk videomda size bugün ne yaptığımı anlatacağım. Ben 11. sınıf öğrencisiyim. İlk önce Apotomi sistemlerden bir tane dolaşım testi çözdüm. Okuldan gelir gelmez bir tane paragraf testi çözdüm. Bir kimya, ardından bir tane matematik, trigonometri ve bir tane de yine vektörler. İlk testlerden başlıyorum. Çünkü bu kitapların hepsi boş. O yüzden baştan sona gideceğim. Ve bu Palme'den de koligatiften bir test çözdüm. Tek test çözmemin sebebi benim şu an için belirlediğim çalışma yönteminin gün içinde tek ders çözmektense birçok dersi bir arada bulundurup sınav sisteminin şu andan provasını yapmak istiyorum. Yani sonuçta sınavda tek ders çözmeyeceğiz. Birçok dersi bir anda çözeceğiz ve buna alışmış olmak istiyorum. Bundan dolayı böyle bir yol izliyorum. Hem de birer test çözdüğüm için zaten ilk konular olduğu için şu anlık bana bir şey katmıyorlar. O yüzden birer test çözüyorum. Şu anki güncel konulara yönelmeye çalışıyorum. Ama o da süre kaldığı kadar. Şu an güncel konu olarak sadece dolaşımdan bir test bir de koligatiften bir test çözebildim. Azar azar, azar azar gidiyorum. Bugün totalde 6 test falan çözdüm. Yani 70 soruyu geçmemiştir. Benim çalışma düzenim böyle. Daha da arttırmak istiyorum. Hedefim pilotaj umarım. Dediğim gibi 11. sınıf öğrencisiyim. Bu kanalda deneme analizleri de yapmak istiyorum. Onun dışında yine günlük olarak çözdüğüm şeyleri göstereceğim. Bu şekilde ilerleyecek. Dediğim gibi çalışma düzeni olan birisi değilim. Bunu kazanmak istiyorum. Bundan önce de çalışan biri değilim. Çalışan biri değildim. TYT ve 11. sınıfın ilk dönemi maalesef bende biraz eksik. Bunları tamamlamak istiyorum. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar. Basın.